Neden ibadet ediyoruz? Neden ibadet ediyoruz? Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı mı var? Yoksa niye ibadet? Var mı cevabınız?
Bizim ihtiyacımız.
Ne ihtiyacımız var? İbadet etmesek ne olur? Aslında ibadetin özü, neden ibadet ediyoruz? Çünkü farkındalık yaşamak istiyoruz. Bir şeylerin farkına varmak istiyoruz. Yani insan sokağa çıktığı zaman bir şeylerin farkına varması lazım. Bir taraftan araba geliyor, bir taraftan insanlar geliyor. Bunları fark etmesi lazım. Etrafındaki gerçekleri fark etmesi lazım. Bilgiyle donatılması lazım. Niye bilgiye niye ihtiyacımız var? Farkında olmak için, bir takım şeylerin farkında olmak için yaşıyoruz. Bunun dinle alakası yok buraya kadar. Herhangi bir insan dünyanın neresinde olursa olsun çevresiyle bir bağ kurması lazım. Bir bilinç, bir gönül bağı, bir göz bağı, ne bileyim bir kulak bağı, bir yerde güzel bir ses geliyorsa hemen bakıyoruz bu ses neyin nesi. Bir güzel manzara gördüğümüz zaman hemen ona bakıyoruz. Etrafımızda bir çocuk ağlıyorsa ona bakarız. Birisi kaza geçirmiş yolda yaralanmışsa onunla ilgileniyoruz. Bunların hepsi bir farkındalık kazandırıyor bize veya farkındalığımızı gösteriyoruz aslında. Ben duyarsız değilim. Ben bir şeylerin farkındayım demek istiyoruz. İbadet de bir farkındalıktır. Neden? Çünkü insanın farkındalığı eksik kalmamalı. İnsan kendisinin farkında olmalı. İnsan çevresinin farkında olmalı. İnsan toplumunun farkında olmalı. İnsan Allah'ın farkında olmalı. Çevremizdeki gerçekler. Biz kendimiz varız, kendimizin farkındayız. Ben neyim, kimim, bu dünyada neye yarıyorum? Bunun farkında olmam lazım. Çevremin, çevre temizliğinden tutun, her türlü çevreyle ilgili konuların farkında olmam lazım. Toplumun farkında olması, olmam gerekir. Toplum ne yiyor, ne içiyor, ne düşünüyor, nasıl yaşıyor, bunun farkında olmam gerekir. Aynı şekilde beni yaradanın da farkında olmam lazım.
Onun da farkında. O da bir gerçektir. O da bir varlıktır. O varlığın farkında olmam lazım. İbadet bu farkındalığı gösteriyor. Nasıl ki bir çocuk ağladığı zaman, bir yetim ağladığı zaman, bir yaralı, bir hastayın durumu beni ilgilendiriyorsa, çünkü bu bir gerçektir. Ben yaratıcımın da farkındayım. Onunla da ilgileniyorum. Çevremde ilgilendiğim kadar, toplumumla, milletimle ilgilendiğim kadar, ülkemle ilgilendiğim kadar. Bunlar benim farkındalığımı ortaya koyan şeylerdir. Bir insan düşünün ki bu insan çevresine duyarsız, bu insan kendisine duyarsız, bu insan toplumuna duyarsız. Buna insan denilir mi? Sadi Şirazi'nin ifadesi. İnsanlar aynı cevherden yaratılmış, birine bir dert gelirse bütün toplum onun zecrini, onun derdini, onun sıkıntısını yaşar. Tu kez derdi digeran bi gamine şayet ki namet nehend ademi. Başkalarının derdiyle dertlenmiyorsan senin adına insan demek doğru değil. İnsan yani farkında olan varlık, farkındalığı yaşayan varlık. Peki her şeyin farkındayım ama Allah'ın farkında değilim. Allah'a farkındalık oluşturmamışım kendimde. Bu insanı eksik kılar. Evet, kendisiyle ilgilenmek güzel, çevresiyle ilgilenmek güzel, toplumla ilgilenmek güzel ama noksan, Allah'la da ilgileneceksin. Onun da varlığının farkında olacaksın. Eğer bunun farkında değilsen bir yer eksiktir. Veya bir insan kendisini çok seviyor, kendisiyle ilgileniyor, çevresiyle de ilgileniyor ama toplumla ilgilenmiyor. Bana ne toplumdan? Aç mıdır, susuz mudur, ölü müdür, diri midir beni ilgilendirmez. Milletiyle, toplumuyla, ülkesiyle ilgilenmeyen bir insanın kendisiyle ilgilenmesi ne kadar doğru bir şeydir? Bunlar topyekün bir araya geldiği zaman insan denilen varlığı meydana getirir. Eğer bu konularda bir insan farkındalık oluşturmamışsa kendisinde, kendisiyle ilgilenmiyor, çevresiyle de ilgilenmiyor, toplumu, milletiyle de ilgilenmiyor, Allah'ıyla da ilgilenmiyorsa bu sıfır nokta. Herhangi birisiyle ilgileniyorsa diyelim yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz ama bu tarafta bir yüzde kırklık bölüm var, bura eksiktir. Yüzde kırk insanlıktan eksiktir. Toplumuyla ilgilendirmiyorsa, ilgilenmiyorsa yüzde yetmiş eksiktir insanlığı.
Sadece kendim diyorsa bunun insanlıktan payı yüzde ondur. Yüzde ondur. Sadece kendisiyle ilgileniyorsa, sadece kendinin farkı. Her şey benim için. Her şey benim mutluluğum için, her şey benim sağlığım için diyorsa bu insanın insanlıktan payı yüzde ondur. Bu yeterli değil. Bunların tamamı insanı yüzde yüz yapar. Tam insan yapar, kamil insan yapar. İbadet dediğimiz zaman da ibadet bu farkındalıktır. İbadet insanlığın belli bir alanıyla ilgilidir. Ötekiler de muhakkak olması gerekir. Aslında ibadet bir şekilde insan en büyük varlığın farkındaysa, Allah'ın farkındaysa toplumun da farkında olacak. Çevresinin de farkında olacak, kendisinin de farkında olacak. Ama Allah'la bağ kurmayan bir insan bunlarla da bağ kurmuyor. Hayır, bunların tamamı insan ve hepsi ibadetin içinde. Şimdi bazıları var ki ibadetten yoksun, kendisiyle ilgileniyor. Örneğin ateisttir. Kendisiyle ilgileniyor, çevresiyle de ilgileniyor, toplumuyla da ilgileniyor. Ama eksiktir. Ama eksiktir. Bu farkındalığı kemale ulaştırmamış. Ama bir insan gerçek anlamda Allah'ın farkında ise, Allah'a ibadet ediyorsa, ibadet bu manada eğilip kalkmak değil sadece. Arz ettiğimiz anlamda, farkındalık anlamında Allah'la bağ kurmuşsa şunlar otomatik gelecektir. Ama bir insan kendisiyle ilgileniyorsa bunu beraberinde getirmeyebilir. Toplumla ilgileniyor, çevreyle ilgileniyorsa bunu getirmeyebilir. Ama Allah'la bağ kuran bir insan muhakkak bunları da beraberinde getirecektir. Muhakkak getirecektir. İbadetten yoksun olan, Allah'tan yoksun olan bunlara sahip olabilir ama eksik kalır. Ama Allah'la bağını kurabilen bir insan, bu farkındalığı yaratan bir insan muhakkak bunlara da duyarlıdır. Onlar da kendiliğinden gelecektir. Dolayısıyla ibadeti biz aslında bir farkındalığın sonucu olarak görüyoruz. Farkındalık oluşturan bir insan muhakkak oraya da ulaşacaktır. Ama farkındalığı olmayan bir insanın bunlara ulaşması mümkün değil. Onun için de ibadet amacı olması lazım. İbadetin hedefi olması lazım. Hedef dedi ki bu ibadet farkındalıktır. İbadet şu anlamda Allah'a olan bağlılık noktasında Kur'an bunu zikir olarak beyan eder.
Zikir olarak beyan eder. Zikir ne demektir?
Sürekli Allah'ı düşünmek.
Efendim?
Sürekli Allah'ı
Sürekli düşünmek, sürekli onun için hareket etmek. Ee, zikir şu andaki tarikatların işte e, Eslem veya Masume bugün yüz tane Ya Allah zikri çekeceksin. Bu değil. Görev veriyor, şu anda üç yüz tane örneğin salavat getireceksin. Veya şu kadar zaman içerisinde bin tane salavat getireceksin. Evet, bu da zikirdir. İnsana hatırlatma ama şeyidir, aracıdır bunlar. Ama zikir bu değil. Bu zikrin vesilesidir. Tesbih, elimizde olan namazdan sonra çektiğimiz tesbih bir araçtır. Allah'ı tesbih etmek için her ne kadar o nesnenin adına tesbih desek de o bir araçtır. O tesbihin kendisi değil. Tesbih insanın iç dünyasında Allah'la kurduğu bağdır. O yüzlük taneler birer araçtır. O yüz tane salavat, işte ne bileyim şu kadar falan zikir demek de bizi zikre götürecek vesilelerdir. Zikrin kendisi değil. Zikir ne demektir? Zikir yani hatırlamak. Hatırlamak nedir? Hatırlamak yani unutmamak. Unutmamak. Bir şeyi hatırlıyor isek yani onu unutmuyoruz. Unutmadığımız zaman yani sürekli onu anıyoruz, onu hatırlıyoruz. Bu anlamda zikir anlam kazanır. Kur'an'da birçok yerde ibadetin amacının, hedefinin zikir olduğu, yani Allah'ı unutma, Allah'ı hatırla. Bu olarak beyan ediyor. Bu zikir tarikatlerde ve Kur'an'daki zikrin farkı şuna benziyor. Örneğin Mecnun günde yüz bin defa da Leyla, Leyla, Leyla diye zikretse bu onu Leyla'ya ulaştırmıyor. Adım atması lazım. Yani evinde oturup Leyla, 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 Leyla demek bunu Leyla'ya ulaştırmayacak. Evinde oturup bin defa Allah, Allah, Allah demek seni Allah'a ulaştırmayabilir. Kalk, hareket et. Mecnun gibi Leyla'nın peşine düş. Yapması gereken budur. Farkındalık budur. Yani Çöp atmayalım, şunu yapmayalım, bunu yapmayalım sürekli söylüyoruz ama aynısını da yapıyoruz. Bu farkındalık değil. Böyle olduğu zaman bunun e, sayfa yüz dört kitabımızda e, bunun topluma yansıması var. İbadet bu anlamda zikir ve hatırlamak, unutmamak anlamında diyor ki inne salata tenha anil fahşai vel münker. Namaz ki ibadetlerden bir tanesidir, insanı kötülüklerden alıkoyar. İnsanı kötülüklerden alıkoyar. Adam maalesef duyuyoruz sağdan soldan oluyor böyle şeyler. İşte otobanda su satacak, yapay bir trafik oluşturuyor. Trafik kalabalık olsun, trafik dursun, ben suyumu satayım. Var bunlar var, yaşanıyor bunlar. Veya işte e, stoklama, herhangi bir malzemeyi satmıyor birkaç gün, piyasaya sürmüyor. Piyasada bu azalsın, fiyatı yükselsin, ondan sonra piyasaya sürüyor. Benzeri birçok şeyler, yaşanan hadiseler. Eğer bir insan gerçekten ibadet ediyorsa tenha anil fahşai vel münker, insanı kötülüklerden alıkoyar, bunu yapmaz. Bu şekilde bir yapay trafik oluşturayım, şunu yapayım, bunu yapayım şeklinde kendi çıkarını yapmak için başkalarına ne kadar zarar verdiğinin farkında değil veya farkında ola ola bunu yapıyor. Halbuki ibadet eden, Allah'ı hatırlayan, o anda Allah var, bunu görüyor, bunun hesabını soracak bana diye düşünen bir insan kimseye kötülük etmez. Kimseye kötülük etmez. Hani bizim eski Türk klasik filmlerinden birinde var ya, adam camcıdır, çocuğa taşı veriyor, mahallede camları kırdırıyor, sonra da cam satıyor. Camları kırdırıyor, cam satıyor. İbadet eden, farkındalık yaşayan bir insan bunu yapmaz. Niye? Çünkü bunun Allah korkusu var. Bu Allah'tan çekinir, bu vicdandan, insandan çekinir. Yani toplumuna duyarsız değil ibadet eden, çevresine duyarsız değil ibadet eden bir insan. Yani o farkındalığı yakalamış bir insan. Toplumsal anlamda eğer ibadet bu anlamda yapıyorsak, sadece eğilip kalkmak değil, sadece sabahtan akşama kadar aç kalmak değil, bunlar değil ama ibadeti gerçek anlamda Allah'la her an birlikte olma. Hani bizim e, toplumumuzda Bazı örneklerimiz var. Mesela bir insanı çocuğunun yanında dövmezler. Geçenlerde bir haber vardı. Bilmem, denk geldiniz mi? İşte bir baba oğlunu okula bırakmak için, küçük çocuğunu okula bırakmak için giderken trafikte biriyle tartışıyor. Adam da bununla tabiri caizse kavga ediyor. Bu haberlere düştü. Haberlerdeki ifade şudur: çocuğunun yanında adama saldırdı. Yani tek olsa suç biraz daha azdır ama çocuğunun yanında veya eşinin yanında, yanında bir kadın varken ona saldırmak çok daha kötüdür. Bizim e, örfümüzde, adetimizde, dinimizde, toplumumuzun kültüründe bu yok ama son zamanlarda maalesef e, bu ahlak da, bu kültür de yok olmaya yüz tutmuş. Yani o farkındalık kayboluyor. Başka bir örnek vereyim size. Şu anda bulunduğumuz yerde örnek olarak bir dairenin malzeme fiyatı, yapım fiyatı, arsa fiyatı hepsini üst üste koyun. Örneğin bir daire diyelim on milyondur. Ama aynı daireyi, aynı daireyi, aynı malzemeyi kaldırın, Florya'da sahilin oraya koyun. Bu dairenin fiyatı ne kadardır? Kaç kat buradaki fiyattan? Neden? Niye? Deniz görüyor. Deniz manzaralıdır. Allah manzaralı olursanız fiyatınız yükselir. Yüzünüz Allah'a dönük olursa fiyatınız yükselir. İnsanın değeri yükselir. Aksi takdirde ben benim. Benim fiyatım, malzeme fiyatım her tarafta aynıdır. Ama eğer ben yüzüm denize doğru olan bir daire isem fiyatım yükselir. Yüzüm işte ne bileyim ormana dönükse, yeşilliğe dönükse fiyatım yükselir. Eğer bir insanın farkındalığı bu varlığını, yani o insan dairesini tabiri caizse deniz manzaralı, Allah manzaralı yapabilirse değeri yükselir. Namaz odur. Namaz yani benim yüzüm Allah'a dönüktür. Eğer bu daireyi kaldırıp Kerbela'da direkt kubbeyi görecek bir yere koysanız, işte Mekke'de, Medine'de e, oteller var. Aynı otel, aynı yemek, aynı içmek. Birisi Kabe manzaralıdır, fiyatı elli kat yüksektir. Niye? Diyor Kabe manzaralıdır. Yani sürekli sen, sana orayı hatırlatıyor.
Eğer biz günübirlik hayatımızda, yani ibadet budur. İbadet yani insan, sen Allah manzaralı bir dairesin. Yani insan sen yüzün Allah'a dönüktür. Kabe'ye dönüktür, Kerbela'ya dönüktür. Yani senin fiyatın yüksektir, senin farkındalık derecen yüksektir. İbadetin insan üzerindeki etkisi budur. İnsanın değerini yükseltiyor. İnsanın değerini yükseltiyor. Niye? Çünkü bu farkındadır, bu işin farkındadır. Bu işin bilincindedir. Bu işi anlıyor. Yine sayfa yüz dört son paragrafı. İmam Ali ibadetin ruhu olan Allah'ı anma hakkında şöyle buyuruyor. İbadetin ruhu, ibadetin özü nedir dedik? Allah'ı anmaktır dedik. Allah'ı unutmamaktır. Yani Allah manzaralı yaşamaktır. İmam Ali diyor ki yüce ve her türlü eksiklikten münezzeh olan Allah zikri kalplerin cilası kılmıştır. Kalplerin cilası kılmıştır. Şimdi bizim bu tahtamız yazılıdır. Yani kirlenmiştir, yazılarla kirlenmiştir. Zikir yani bu, temizliyor. Aynanın üzerinde, camın üzerinde, pencerenin üzerindeki tozu, kiri temizliyor, tertemiz kılıyor. Zikir yani insanın kalbine oturmuş kirleri, pasakları, günah tozlarını silmektir. Kalplerin cilası kılmıştır. Zayıf gören gözler Allah'ı zikirle görmeye başlamıştır. Zayıf gören gözler. Bu zayıf gören gözler işte doktora gideyim, gözlük alayım, gözüm iyi görsün anlamında bu göz değil. Nasıl ki bu göz zayıfladığında bir şeyi kullanarak daha iyi görmeye başlıyor isek, gönül gözümüz de zayıfladığı zaman ona bir gözlük lazım. O da iyi görsün diye. Onun gözlüğü nedir? Diyor zikirdir. Allah'ı anmaktır. Eğer bir insan Allah'ı anarsa, gönül gözü zayıfladığı zaman o zikir gönül gözünü güçlendirecektir. Ağır duyan kulaklar onunla iyi duymuş ve itaatsizlikten sonra onunla itaat etmeye başlamıştır. Kulaklarımız bazı sesleri duymuyor. Manevi sesleri duymuyor. Gözlerimiz manevi manzaraları görmüyor. Niye? Çünkü kulaklarımızı bir takım şeyler zayıflatmıştır gönül kulaklarımızı. O maneviyatı duymuyoruz. Aynı şekilde gözlerimizde. İnsan Allah'ı andıkça, zikrettikçe gönül gözü açılır. Yine diyorum, bu zikir tekrar edilen sayısal kelimelerden ibaret değil sadece. Onlar birer vesiledir bize hatırlatsın diye. Evet, insanın ruh haline etkisi, ibadetin ruh hallerimize etkisi. Hani bazen <coughs> her şey evimizde otururken bir anda canımız sıkılmaya başlıyor. Bazı günler canımız sıkkındır. Bazı günler umutlarımız azalıyor. Hayata neşeyle bakamıyoruz. Bazı günler çok enerjik oluyoruz. Bazı günler enerjimiz çok düşük oluyor. Evimizden bile çıkmak istemiyoruz. Habire oturup yatayım diyoruz. Ruh halimiz sürekli iniş çıkışlar içerisinde olabiliyor. Bu insanın normal günlük hayatında bunları yaşadığımız zamanlar var. Bizi orada diriltecek bir şeylere ihtiyacımız var. O anda durumumuz iyidir, neşeliyiz, keyifliyiz, enerjimiz yerinde, koşturuyoruz, çalışıyoruz, seviyoruz, bütün bunlar yerinde. Ama bazen bu düşüyor. Düştüğü zaman bir takviyeye ihtiyacımız var. Bedenimiz zayıflıyor, hastalanıyor, soğuk algınlığı. Habire ne yapıyoruz? O zaman hadi limonlu su, hadi ıhlamur, hadi bilmem ballı şerbet, hadi şu, hadi bu. O zayıflığımızı gidermeye çalışıyoruz. Beden zayıf düşmüş, takviyelerle bedenimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Halbuki normalinde her zaman düzenli beslenirsek hastalanma riskimiz azalıyor. Eğer biz düzenli ibadet edersek o zaaf durumlarına nadiren yakalanırız. Yok olur demiyorum. Yani yüzde yüz artık hastalanmayacaksan değil. Ne kadar da düzenli beslenirsen beslen, ne kadar da iyi yaparsan yap, bir şekilde yine hastalanacaksın. Ama düzenli beslenmeyen birisi diyelim üç ayda bir hastalanıyorsa, düzenli beslenen birisi beş ayda, altı ayda, bir yılda bir hastalanır. Örnek olarak azalır bu. Sıfırlanır demiyorum. Muhakkak ki bu iniş çıkışlar olacaktır ama az veya çok. Bu iniş çıkışlarda, inişlerde bize bir takviye lazımdır. Hastalandığımızda bir takviye aldığımız gibi manevi hastalıklarda da bize takviye lazımdır. O takviyeyi bir sonraki derste devam ederiz inşallah.